Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çelikten incirleri nasıl çoğaltabileceğinizi göstereceğim. Siz de evinizde bulunan incir ağaçlarından alacağınız çelikleri çelikleme yöntemiyle köklendirebilirsiniz. Basit bir işlem. Şimdi işleme geçiyoruz. Arkadaşlar öncelikle on beş yirmi santim boyutlarında kesiyoruz çeliklerimizi. Biraz daha büyük olabilirler. Kestiğimiz çelikleri on beş gün süreyle su içerisinde bekletiyoruz. iki hafta sonunda dip kısımlarında noktalar oluşuyor. Bu noktalar zamanla köklerin oluşacağı yerleri gösteriyor. Bu noktacıkları gördükten sonra çeliklerimizi toprağa dikimini gerçekleştirebiliriz. Çeliklerimizin yaklaşık üçte birlik kısmını toprağın içine dikimini gerçekleştiriyoruz. Daha sonra diplerine bastırıyoruz hava almaması için. Bulunduğunuz iklim bölgesi Akdeniz'de ise bu işlemi sonbahar aylarında yapabilirsiniz. Bölgenizde karasal iklim hakimse bu işlemi Ocak-Şubat aylarında yapmanız daha iyi olacaktır. Bu işlemi daha önce gerçekleştirmiştik arkadaşlar. Sonucunu sizinle paylaşmak istiyorum. Geçen yıl Kasım ayında yapmıştık arkadaşlar bu işlemi. Size göstermek için çıkarıp toprağa dikimini gerçekleştireceğim. Köklere zarar vermemek için saksıya bastırıyoruz. Arkadaşlar güzel bir köklenme oluşmuş. Şöyle gördüğünüz gibi köklenme bu şekilde.
Arkadaşlar bu işlemi geçen yıl kasım ayında yapmıştık. Yaklaşık bir yıl saksı içerisinde bekledi. Şimdi toprağa dikimini gerçekleştireceğiz. Bahçemizde boş olan bir alana inciri dikeceğiz. Çelikten köklendirme işlemi yaptığımız için aşı işlemine gerek olmayacak. Tohumdan yetişen meyvelerde aşı işlemi gerekiyor fakat çelikten köklendirdiğimiz ağaçlarımızda aşı yapmamıza gerek kalmadan meyve veriyor ağaçlarımız. Köklenmemiz bu şekilde. Toprağını dökmeyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde kendi toprağıyla birlikte dikeceğiz. Bu şekilde toprağa daha iyi uyum sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, incir çeliklerini köklendirme videosunun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çalışmalarında başarılar.